Merhabalar. Bugün sizlerle ruhsal hayatımızla ilgili çok güçlü bir metaforu, bir benzetmeyi konuşacağız. Ruhsal bir ev inşa etmek. Biliyorsunuz her binayı ayakta tutan sağlam bağlantılar, çiviler vardır. Peki bizim manevi yapımızı, ruhsal evimizi ayakta tutan o görünmez çiviler neler olabilir? Gelin hep birlikte bu konuya bir bakalım. Her şey aslında bu basit gibi görünen ama çok derin olan soruyla başlıyor. Ruhsal bir ev, yani bizi fırtınalardan koruyacak manevi bir sığınak nasıl inşa edilir? Ve hemen söyleyeyim, bu bildiğimiz tuğla ve harçla yapılan bir inşaat değil, çok daha fazlası. Şimdi herhangi bir inşaata başlamadan önce ne gerekir? Tabii ki bir plan, bir proje, değil mi? İşte bizim ruhsal yolculuğumuzda da durum tam olarak böyle. Önce büyük resmi, yani o ilahi planı, Rabbin hayalindeki o muhteşem evi anlamamız gerekiyor. Çünkü inşa ettiğimiz şey sadece bize ait küçük bir kulübe değil, o büyük projenin bir parçası. Ve işte bu yolculuğun anahtarı da bu cümlede saklı. O muazzam yapıyı bir arada tutan, onu sağlamlaştıran iki temel unsur var. Kararlılık ve sadakat. Bunları her bir parçayı birbirine kenetleyen, yapının iskeletini oluşturan o sağlam çiviler gibi düşünebiliriz. Peki madem bir ev inşa edeceğiz, işe nereden başlayacağız? Tabii ki temelden ve o temeli atmamızı sağlayan ilk ve belki de en önemli adım geliyor, kararlılık. Aslında bu fikir binlerce yıllık kadim bir bilgeliğe dayanıyor. Matta İncil'inde çok güzel anlatılır, değil mi? Akıllı, bilge bir insan evini nereye kurar? Kumun üzerine değil, sağlam bir kayanın üzerine. Neden? Çünkü seller geldiğinde, rüzgarlar estiğinde o ev dimdik ayakta kalır. İşte kararlılık dediğimiz şey tam olarak bu. Hayatımızı, inancımızı, yani bütün ruhsal evimizi üzerine inşa edeceğimiz o sarsılmaz kayayı seçme anıdır. Benim temelim burası olacak deme kararıdır. O ilk adımdır.
Tamam, harika. O sağlam temeli, o kayayı seçtik, kararımızı verdik. Peki şimdi ne olacak? O ev kendi kendine mi yükselecek? Elbette hayır. İşte tam da bu noktada o istikrarlı ele, yani ikinci kilit kavramımıza ihtiyacımız var, sadakat.
Yani şöyle düşünelim, eğer kararlılık o büyük karar verdiğimiz ansa, sadakat o kararın ardından her gün ama her gün sabırla, sebatla o tuğlaları üst üste koyan yorulmaz elin ta kendisidir. İnşaatın asıl ustalığı, asıl emeği işte bu sürekli çabadır.
Bakın, bu ikisinin birbiriyle ilişkisi gerçekten müthiş. Kararlılık o ilk, büyük ve coşkulu evet anıdır. Sadakat ise o eveti her gün, her eylemimizde yeniden yaşamaktır. Biri olmadan diğeri gerçekten eksik kalır. Biri temeldir, diğeri o temelin üzerine yükselen duvarlar.
Harika, temeli attık, duvarları örmeye başladık. Peki ama bu yapıyı ne bir arada tutacak, onu fırtınalara karşı nasıl koruyacağız? Şimdi en başta bahsettiğimiz o görünmeyen çiviler metaforuna geri dönelim ve bu iki kavramın evi nasıl birbirine kenetlediğini görelim. Her şeyi bir arada tutan sihirli sayı 2. Sadece iki görünmez güçten bahsediyoruz. Kararlılık ve sadakat. Bu ne demek biliyor musunuz? Gün içinde yaptığımız, belki de çok önemsiz gördüğümüz o küçük sadakat eylemlerinin, verdiğimiz o küçük sözleri tutmamızın aslında devasa bir birleştirici gücü var. Ve bu görünmez çivilerin işlevleri gerçekten inanılmaz. Sadece Rabbin evini bir arada tutmuyorlar. Aynı zamanda yapıyı fırtınalara karşı sapasağlam kılıyorlar. Bize sığınacak bir mabet yaratıyorlar. Ve belki de en önemlisi iman ve sevgiyle örülmüş ruhsal bir topluluk, bir aile oluşturuyorlar. Her bir sadık eylemimiz bu büyük yapıya çakılan bir çivi daha demek.
Planı anladık, malzemeleri tanıdık. Peki bu resimde biz neredeyiz? Sadece olan biteni izleyen seyirciler mi? Kesinlikle hayır. Bu inşaatın pasif izleyicileri değil, tam tersine başrolündeki mimarlarıyız. Her birimiz.
İşte bizim günlük görev listemiz de aslında bu kadar net. Mimar rolümüzü benimseyeceğiz. Her gün kararlılıkla hareket edeceğiz. Yaptığımız her işte sadakatle inşa edeceğiz. Ve böylece hep birlikte Rabbin o büyük hayalinin gerçekleşmesine yardım edeceğiz. Ne kadar anlamlı bir görev, değil mi? Sohbetimizi bitirirken sizi bu çok kişisel soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir düşünün, bugün siz kendi ruhsal evinizi hangi çivilerle sağlamlaştırıyorsunuz? Onu daha güçlü kılmak için hangi kararlılık kararını verdiniz, hangi sadakat eylemini gerçekleştirdiniz? Bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.